Daha hiç sulanmadı ya, zor oluyor şeyi.
Bunun ıhlamurun cinsi değişik bak, görüyor musun?
Neden?
Geniş yapraklı ya.
Boncuk
Bunlar da çeşit çeşit. Bu sene bu taraflara doğru ekmemişsin.
Hayır, burada da olmuyor kölgeden.
Değil mi?
Ya.
Evveli buralara doğru uzayıyordun.
Orada soğan dikelim. Bir soğan oldu, bir badılcan oldu yani şurada. Bir daha da öyle badılcanım da olmadı. Artık soğanım da olmadı. Soğanım bu sene kurudu. Ben hiç daha böyle kuruduğunu bilmezdim soğanın.
Eriğin dalları kırılacak.
Ne yatmış şeyin üstüne görmüyor musun?
Şöyle geçeyim mi? Şuradan bir iki yiyeyim. Ana bu da pindik pindik lan.
O küçük.
Cinsi farklı galiba.
O değişik zaten o ya.
Değil mi?
Ha, bu varmamış daha.
Şu söğüdü de keseceğiz mi?
Ha?
Şunu da keseceğiz mi? Söğüdün.
Ne?
Söğüdü. Çaydakini.
Tarafı yoksa.
Öyle.
Alıcımız olmuyor diye şey ettim ben.